Emre, şimdi Galatasaray'ın savunması değişti. Değişti derken şu açacağım biraz. Şimdi Arnold sola, sağ tarafa Boey ve hemen yanında Yedlin.
Sacha Boey.
Hani Yedlin biliyor ama yarım sezon. Hani Yedlin'e de aslında iyi bir Yedlin bence yeni bir transfer olur. Doğru mu?
İyi bir Yedlin'i görmek biraz zor. Yani Galatasaray taraftarının hayal ettiği Yedlin'i görmek bence zor.
Zor mu? O değil diyorsun.
Zaten Sacha Boey yeterli orada.
E, Luyindama
Şu anda herkes çok memnun ondan.
memnun. Tamam. Arnold'dan da memnunlar.
Arnold'dan da memnunlar.
E, bu tarafa baktığında Nelson'dan da hani Nelson'da bir patlama yapabilecek potansiyele sahip. E, Marcao,
Danima- Danimarka milli takımının oyuncusu Nelson. İşte şimdi A milli takıma son dönemde çağrıldı. Çok büyük bir potansiyel.
e Marcao Luyindama zaten.
Ciddi de bir yatırım yapıldı. Marcao şu anda takıma döndü.
Döndü.
Affedildi ifadesini doğru bulmuyorum. Çünkü yüz elli bin euroluk bir ceza verildi. Gerçekten ciddi bir rakam. Ama kadro dışı durumu sona erdi. Takımla çalışıyor. Avrupa maçları, Lazio maçıyla takıma dönecek. Yani on bire dönecek gibi gözüküyor.
Dönecek.
İdeal ikili de Marcao ve Nelson. Bir tanesi sol ayaklı sol stoper, bir tanesi sağ ayaklı sağ stoper. Zaten oyuncular alınırken planlanan şey buydu. İşte Sacha Boey, o düşünce değişimi dediğimiz şey bir milyon euroya alınmış bir oyuncu Sacha Boey. Şu anda Galatasaray'ın sağ bekini rahatlıkla emanet ettiniz. Rahatlıkla performans gösteriyor. Bir yandan da gelişimini gösteriyor. Bence çok başarılı bir transfer ki taraftarların da çok heyecanlandığı bir oyuncu. Orta sahada Cicaldau, Morutan iki tane Rumen oyuncu. İyi bir bağlantı var aralarında. Çok kısa gördük daha. Bunları değerlendirebilmek çok kolay değil ama özellikle Kasımpaşa maçında Cicaldau'nun performansı çok etkileyiciydi. Şimdi oraya Gustavo da eklenecek altı numara pozisyonuna. Ama Gustavo hamlesiyle benim açıkçası kafamdaki bir soru işareti şu.
Hı.
Yerli matematiği nasıl olacak Galatasaray'da?
Hmm, güzel soru.
Gerideki beşli tamamen yabancı. Orada herhangi bir alternatif yok.
Kaleciyi de Muslera bir, dört, beş.
Muslera ve savunma dörtlüsü. Hadi Nelson çıktı, Luyindama girdi, Marcao çıktı, başkası girdi. Orada ideal kadro hepsi yabancı.
Tamam. beş.
Kanatlarda bir tane Kerem'i koyabiliyoruz yerli oyuncu olarak. Barış Alper zaman zaman forma şansı bulacaktır.
iki yaptı yerli.
Bir diğer oyuncuyu da orta sahaya monte etmek gerekiyor. Çünkü forvette de gerçi Halil'i belki değerlendirebilirler. Halil ilk on birde olduğunda o biraz daha kolay bir denklem olabilir ama orta sahada normalde Berkan Taylan ikilisi gibi gözüküyordu.
Hmm.
Ama o ikili bir arada biraz sanki olmayacak gibi. O yüzden kanatlar ve Halil Dervişoğlu ile o denklemi kuracak gibi gözüküyor Galatasaray. Şu anda anlatırken düşündüm ben de bunu zaten.
Ya şu, ya bu şimdi şunu da bir yandan konuşmak lazım. Sadece Kerem için değil de yani Kerem'in ya forması garanti demeyeyim de ligde yani <laughs> oraya ilk yazılacak isim bu acaba bu sadece Kerem için değil. Fenerbahçe'de İrfan Can için söyleyebiliriz. Kaleci, hadi kaleci farklı onu söylemeyelim. Beşiktaş'ta işte Salih için söyleyebiliriz. Bu formayı biraz garanti hissetmeleri mesela oyuncular için iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Çok iyi bir şey değil normal şartlarda.
Bence de değil.
Ama Kerem özelinde ben öyle düşünmüyorum.
Yani
Çünkü şundan zaten yani Galatasaray on tane transfer yaptı bu transfer döneminde.
hı hı.
Oraya da bir ihtiyaç duyulsa ya da Kerem'in yerine bir oyuncu istense zaten transferi yapılırdı. Kiralık ya da bonservisiyle, işte Onyekuru'nun opsiyonu vardı, kullanılmadı.
Hı hı.
Zaten orada Kerem'i bu sene ilk on bir oyuncusu olarak düşünüyordu Fatih Terim. Ama dediğin şey Kerem dışında tabii ki spesifik bir şey üzerinden gitmeye gerek yok.
Ya yine tabii tabii.
Genel olarak çok doğru.
Aynen öyle.
Oyuncuların orada yerini garanti hissetmesi.
Formayı garanti hissetmesi iyi bir şey değil yani. Bu bu da işte bu artı üçü biraz gene gündeme <laughs> getiriyor yani Türk futbolcuda.
Ama onu yine Fatih Hoca formüle edecek bir şekilde.
Ya tabii ki zaten kendisi de söyledi biz onun matematiğini yapıyoruz diye. İşte Halil hamlesi o, o açıdan önemli oldu ki ben bir iki hafta sonra belki bu hafta itibariyle olmaz ama Halil'in direkt olarak Galatasaray'ın ideal santrforu olacağını düşünüyorum. Hem yerli kuralın hem yerli kuralı burada etkili etkili ama yerli kuralın da ötesinde Galatasaray'ın oynamaya çalıştığı sistemin forveti Halil. Daha çok duvar olabilen, geriye gelebilen, pas, pas bağlantısını sağlayabilen oyuncu olarak Halil orada var. Zaten o düşünülerek alınmış bir oyuncu. O
Herhalde Falcao satışa sen de oh dedin.
yani Falcao'nun gelişi gelişi çok ayrı bir heyecan, stres, birçok duyguyu bir arada barındıran bir durum olmuştu.
Ayrılması.
Taraftar adına da, basın mensupları adına da gerçekten çok yıpratıcı bir süreçti. Gidişi çok fazla konuşuldu, çok fazla formül üretildi ama sessiz sedasız. Zaten İstanbul'da dahi değildi Falcao sözleşme imzalandığında, Rayo Vallecano ile anlaşıldığında sessiz bir şekilde beklentileri karşılayamadan buradan ayrıldı.
Evet, şimdi Sercan, evet, Beşiktaş kulübü hem Şampiyonlar Ligi takımını kurdu, hem Kupa, <clears throat> Ziraat Türkiye Kupası, hem Süper Lig, ama alışta çok iyi ama satışta kötüydü. Neden şimdi bunu söylüyorum? Mesela talip olduğu oyuncu Larin mesela bir değeri vardı.
Bence evet onda.
Şimdi Larin onları gördü. Hatırla, sen burada haber paylaşmıştın.
Yok, teyitli. West Bromwich Cagney'den önce on milyon euro teklifte bulundu. Küme düşme hattında diye gitmemişler.
Belki hani eleştirilebilecek, tamam bu kadar iyi transferler yaptı, kabul. Müthiş transferler yaptı. Gözü kapalıyım bir numara. Ama satışta aynı başarı yok.
Larin'den başka satması gereken oyuncu kim var?
Bence Adem Ljajic'i de satabilirdi. Bir şekilde pazarlayabilirdi.
Adem Ljajic.
Ya satmak derken gönderilecek
Keşke, keşke gö-, keşke mesaj,
Gönderme.
gönderme konusu gene.
evet, keşke mesajı gösterebilsem. Yani müsaade almadığım için söyleyemiyorum. Adem Ljajic'e, Lens'e ve Douglas'a dedi ki Beşiktaş'ın <laughs> en yetkili kişisi. Toplamda bir milyon euro teklif yok. İkisini ödediğimiz, üçünü ödeyeceğimiz para yedi sekiz milyon euro civarında. Artı bir cümlesi var. Yani o cümleye ben hayretler içerisinde kaldım. Söyleyeyim. Okuyorum şu an.
Ok. İzin aldın mı?
Yok, söylemeyeceğim kişiyi. Adem Ljajic'in maaşı üç buçuk milyon euro. Vergisiyle dört buçuk milyon euro. Size bir haber vereyim mi şu an?
Tabii.
Bonservisinin yarısı bugün ödenmiş. Adem Ljajic'in.
Vah vah vah.
Kaç paraydı?
Bugün kadro
Bonservisinin yarısı derken
altı, altı buçuk muydu?
bonus taksitler halindeydi.
Taksitler halinde öyle.
Adem Ljajic'in bonservisinin yarısı bugün itibariyle ödenmiş.
Ne kadardı? altı mı?
altı buçuk milyon euro, altı buçuk milyon euro.
yedi altı buçuk evet.
Bugün ödenmiş.
Altı buçuk, altı buçuk hatırladım.
Kadro dışı bırakılan bir
Çok yazık.
Opsiyonu vardı zaten.
oyuncu. Kadro dışı, evet. Kadro dışı bırakılan bir oyuncu.
Yani şu açıdan söylüyorum. Tamam bu işi iyi yaptılar da yönetimini tebrik ederiz ama bir satış yapmış olsaydı mesela
Anladım.
Gönderme diyelim abi. Aynen.
gönderme diyelim hani satış deme. Mesela Falcao'da bir rahat nefes al. E, Samat da mesela büyük kamburdu hani bir şekilde gönderdiler.
yirmi, yirmi kişi.
Hani bunu hah tabii tabii
Ya zarardan kar oluyor orada da bu arada.
Tabii tabii.
Kar edilmiyor zaten.
tabii yok yok aynen.
Burada anlıyorum ne demek.
Orada beceriksizliklerin haddime de değil ama e, eğer bu kamburlardan kurtulmuş olsaydı yönetim, bu şimdi belki izli, yöneticiler çok biliyorsan gel yap diyor.
Zaten hayır hayır.
Haklılar. <laughs> Haklılar. Ama e, burada da e, Sayın Başkan da hani tamam alışta mükemmeller. Emre Kocadağ olsun işte diğer Adnan Bey Dalga Kıran, Erdal Torunoğulları vesaire de Sergen Hoca. Ama satışta aynı başarı olduğunu söylüyor musun sen?
Sor, soruyorum ben onlara.
Göndermede ya da.
Soruyorum onlara ben. Ee, şimdiye kadar diyorlar ki aynı soruları biz kendi aramızda konuşurken Beşiktaş'ta yetkili isimlerle, yöneticilerle sohbet ederken bunu soruyorum zaten. Yani bir araya tamam alışlar güzel de satarken de böyle bir çift haneleri göremez miyiz?
Heh.
Sayın nokta nokta diyoruz. Kim önem?
Sordun sen tabii.
Tabii ki. E, Larin'den başka teklif gelen yoktu ki diyor. on milyon euroydu. Ocak ayında nasıl satacaktım ben dedi. Ocak ayında West Brom için Larin'e teklifinde ben nasıl satarım dedi. Şampiyonluk yolunda ilerliyorum. Geçen Ocak'tan bahsediyorum. Ben Larin'i satsam ve şampiyon olamasam Larin'i sattınız, şampiyonluğu sattınız derlerdi diyor. Başka bir teklif, tabii başka bir teklif geldi mi satılması gereken.
Devre arası olmaz canım.
Vida'ya geliyor iki iki buçuk milyon euro civarında. Diğer futbolculara geliyor bir milyon euro civarında. Kağıt üzerinde zaten alınan futbolcuların çoğu kiralıktı. Yani Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi sadece övmek için değil ki kendisi eleştiri her zaman kabul eder ve eleştirilerden bir şey alır. Hem Sayın Başkan hem yanındaki isimler, yöneticiler. E, yani al, alınan transferlerin çoğu zaten Wellington, N'Sakala nasıl satacaksın? Wellington, N'Sakala, bitireyim hemen lütfen unutma.
Bir şey sorabilir miyim?
Wellington, N'Sakala'yı aldın, nasıl satacaksın? Ghezzal Rozier aldın kiralık, nasıl satacaksın kiralık? Batshuayi'yi şimdi aldın kiralık, nasıl satacaksın? Bana şunu lütfen söylemelisiniz Aykut abi, Aykut İnce. Beşiktaş şu futbolcuyu satabilirdi. Adem Ljajic'i mesela şu an itibariyle ben üç milyon iki yüz elli bin euro civarında olduğunu biliyordum. Yetkili kişi bana dedi ki üç buçuk milyon euro maaşı var, bir milyon euro da vergileriyle birlikte dört buçuk milyon euro dedi. dört buçuk milyon euroluk bir oyuncu P A O K'a gidecekti. Ben gitmiyorum dedi, oturdu.